Aa, bitti, aa, bitti.
Vallahi ben amına korum onu.
Ya görmedin amına koyayım çocuğu.
Parçaladım kamerayı.
Ya ananı avradını
Onun da canı az, onun da canı az, onun da canı az. Hamza tek attı.
Şortta AWP düşürdüm ya.
Konya. Konya.
İyi.
Merhaba, I am from Suriye.
Dur oğlum dur, anlamadım ne dediğini.
<gasps>
City'de.
Nerede lan?
City, City.
Kolsuz.
Allah
Kahretsin.
Kolsuz.
One tap dene çocuk, one tap.
Kolsuz.
İşte bu yüzden two tap dene.
<laughs> Amına koyayım.
Attığı bombaya bak ya.
F1.
Biraz
İnşallah alır. Alamazsa direkt kicklerim Yiğit. Ona göre oyna.
Alt F4 attı. Alt F4 attı. <laughs>
Susun, fokuslansın, susun. Hadi Hamza.
Ben geliyorum 2 saniye.
Adam kaçtı lan.
Bakalım.
Amına gitti amına.
Allah seni kahretmesin ya.
Oğlum önümde ceset vardı.
Ay çok tatlı.
F1 amına.
Ya abi diyor işte, diyor bana niye two tap denemiyorsun kardeşim?
Ne koydum?
Lan
Bu yüzden amına koyayım. Mermileri hiçbiri gitmedi. Çocuk altı mermisi altısı da adamdan var içer tarafa gitti.
Ben bu tep denemedim ki 4-5 mermi attım. Ondan gitti o.
Ya Beyda.
Ne var karı?
Ceset gibi ortada duruyorsun. Isırırım götüne. Isırırsam götünü görürsün gününü.
Allah aşkına yapsana.
Kanka lan.
Ortada evladı.
Allah Allah.
Aa öldürdüm. <laughs> Öldürmüşler. Yetişemedim.
Abla
Kim öldü?
Haberin ismiyle seslenip
tutamadım.
Ananı avradım.
Aha.
Oh.
tilt edeceğim ya.
Öyle bir Vedat.
Tony Montana.
Öyle bir vurdu ki etrafında döndüm bir tur.
Adamın ismi Zülfikar amına koyayım ya.
Harbi nerede? Alırım.
Deli olursun.
Kılıç olan mı?
<laughs> Görmedim abi. Ayıp değil bırakayım.
Hazreti Ali olan amına.
Kameram ya.
Kılıcı olan
Profesör.
Tamer'in anasını gene parçaladı.
Lan.
Hazreti Ekber.
Ya bak PS ya.
Kanka şey vursana bir de Hamza. Bir canı olsun. PS'ydi.
Oha.
Almış.
Ya götünü bacını
Ya oyna artık çocuk.
God.
Bir dakika, İstanbul'a gidince Seda'yı döverken video atayım mı sana?
Hamza ne olur lan?
Ya sen ne dövüyorsun ya?
Olur abi.
benim yanımda karıma saldırma.
Ben kimi dövüyorsun ki?
Lütfen.
Tamam sen göreceğiz senin karına.
Niye öyle?
Kanka arkana. Adam AWP'ydi ha.
Göte bala vurmadıysa ben bir şey demiyorum.
Ben siktir
Adam abi bir HS.
Kıyamet kopuyor adam hala abi.
Götbal senin olsun kral.
Adamın bir HS var, M4 A1 S ile.
Where are you?
Bak bu Discord'daki herkes Hamza'ya bir şey hediye etmek istemiştir. Ama Hamza hiçbir zaman kabul etmez.
Adam bana koltuk alır amına koyayım ya.
Adamda bir canı var lan.
Niye kapat? Nereden biliyorsun oradan geleceğini?
AK'ye tarabiliyorsun amına koyayım.
Nereden biliyorsun oradan geleceğini?
Var mı benden bir isteğin ricam?
Canı sağlı bebeğim.
Sağlığın.
Görüşürüz abi.
Yarın pizza evindeyiz Sakar.
İyi geceler abi.
Evet. Ya.
Yarına
Burak bombayı çözecek mi ya?
Allah seni kahretmesin çocuk.
Oo, Allah seni kahretmesin çocuk.
Ama bilerek yaptım. <laughs>
Ya aynen kardeşim bilerek.
Ne yaptın çabuk söyle tamam.
Yemin ederim bak.
Diyeceğim.
Abi önündeki adama, yani gözünün önündeki adama dalga geçti.
4 mermi attım.
Böyle bekledi bekledi.
Yıllar.
4 mermi 4'ü de boş. Adam sadece bir adım ata ata.
O da döndü.
O da döndü AWP'li piç oldu.
Ama sonuçta çözemedi.
Senin kafanı sikeyim.
O yüzden bilerek yapmış gibi davranacağım.
Ama bak.
Tamam tamam. Long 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 flash
Tamam sus daha fazla.
Hamza.
long flash dedim.
Sorun yok kardeşim.
Var var, iki
Baba senin bir
Adamı.
tane flash'ım var. İki tane flash'ım
Görev
Long flash.
var.
adam yeterince korktu.
Hadi görüşürüz, öptüm sizleri gençler.
Long ilk pick ben atacağım.
Bay bay kardeşim.
Bir çık. Duruyorum abi.
amaç adama kalp krizi geçirtmek birader, kazanmak değil, eğlenmesini oynuyoruz.
Arkadaşlar bu arada rush atıyor bir tane.
Geliyor galiba.
Aslan parçası ya. Sen nesin ya? Sen makina mısın sen?
Ettim kardeş.
2-3 tane B vardı. Ona göre oynayın.
Atsana şuraya smoke.
Solixxi abla bu adam ne yapıyor mu? Adam
İnfoya bak, 2-3 tane. Tazem Haluk. Helal lan.
Evet CT var. Bir tane geçti CT. Onu ben yakalayamam.
Bak şimdi.
Aa B gidiyorlar. Oğlum niye B gidiyor bu gerizekalı?
kulaklığı ters takmıştır abla.
Amına koyayım B gitti. <laughs> Dön geri dön orospu çocuğu. Abi.
Allah hatırlıyorum ben eskiden yanlış ses kasıyordum ya sen diyordun kulaklığı ters taktın. <laughs>
Aa.
Seviliyor herhalde yani.
Abi. Zülfikar namına koyayım Zülfikar.
Save kardeşim.
Muah. Al.
Hadi abla oyna bizi.
Zülfikar parçaladım.
Abla window.
Lan patlar mı?
Alışık değilim, kaçacağım.
Amına kodum.
Peşimi bırak.
Solixxi abla tekleyecek.
Gerçek.
Vay amına.
Nasıl tepki vereceğini bilmeyince ateş ediyorum.
Al. Şunu al.
Ha.
<laughs>
<laughs> İyi diyorum bir de amına koyayım, yere bakıyorum.
Burak'tan orospu çocuğu.
Ne? AWP save'ledi herhalde ya.
Amına koyayım çocuğun ne yazdığını da bilmiyorum amına koyayım.
Ha şunu al.
Adım Burak'sa. Ne vurdun?
Şey.
Daha ama koydular bu arada. <laughs> Bomba bomba ne
Ya,
Abla mid pushlayabilir.
buldularsa.
ya yemin ediyorum headshot dedin ya.
Burak Ratör.
Ya vallahi headshot dedin ya.
Bak şimdi o Burak'ın amına koyacağım.
Hamza. Amına koyayım Hamza.
Mitte misin sen Talha? Evet.
Bu buradan biri geliyor. Şimdi kafasına dur.
Hamza sana ne olmuş lan bacak Hamza?
Allah kardeşim.
Ya oğlum <laughs> double door ya.
<laughs> Adam buradaymış.
Adama chatten SA yazdım var ya, biliyor musun?
Abi İnsan bir info verir. Neden yapıyorsunuz?
Ağrım.
Double door ne sizi?
Tamam.
Eşek herifler.
Ne kadar salak bunlar onu.
Oo. Oh my god. Nasıl bir vuruştur ya?
Yok.
<laughs>
Of.
Adam
Oh my god. Bu nasıl domates çorbası böyle?
nickname'den belli değil mi? Burak Ratör amına.
Ya perisinin güzelliğine bak. Şu renklere, şu cıvıl cıvıl.
Şu yılan çok iyi oynuyor.
Cıvıl.
Yapma.
Aman öyle.
Yapma.
Hiç korkar değilsin.
Yemin ederim.
Hep vaazlarımızda ne diyoruz unutuyorsun.
Ne diyoruz?
Eyleme dilini edepsiz, yoksa sikerler seni sebepsiz.
Vurdum.
<laughs>
Ya boş yapma ama eğim nerede, adam nerede?
Adam karşımda eğimde ebenin amında.
Hamza yapınca işe yarıyor. Bu çocuk yapınca niye işe yaramıyor?
Bunları sikeyim ya.
Amına koyayım işte.
Sorgulamayın. Caps Lock'a basınca aim lock oluyor.
Sana drop yok amına koyayım.
Ben o ara vuruş.
<laughs> Üstüne var silah.
Ya sus bu Hamza ya.
Adam fakirim.
Evet, tamam ağzımıza sıç. Kutudan vur kutudan.
Neyse fakir ama deagle'lıyız hocam. Sıkıntı yok.
İ, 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 I,
Ya vursana ama <laughs> niye koşuyorsun aşkım?
Lan ne oluyor?
Koşasım var.
D,
Ben de diyorum ne oluyor sana? <laughs> Yink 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 diye sesin.
<laughs>
Kanka flash.
Gittim.
Bak sana silah.
Öl, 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 öl.
Şorttan gel.
Sen daha var.
<laughs> Zülfikar şorttan.
Ben bombayı kurmak istiyorum.
Short girdi. Short girdi.
Semiallahu limen hamide.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Ama
Kanka M4'ün mermisi yokmuş.
Yanmasını bekledim de.
Hamza bana attın M4'te mermi yok.
oğlum çok iyi bomba, çok iyi patladı.
Ölüyordum.
Orospu çocuğu ya. Ağzına attım bu ya.
Oğlum bomba çok iyi patladı bu arada.
Nerede lan?
City'de.
City'de.
CT'de bomba yedi bu arada. Dikkatini dağıtalım.
Esselamu aleyküm.
Bombaya da
What the hell?
What the hell?
Kanka işte.
İzliyorum iyi.
Abi.
AWP karşı <laughs> elinde AWP Deagle yiyince nasıl da kime benziyor insan.
Oğlum. Adamın sesi altından geldi. Adam ta arkaya gitti.
Size bir tane 247.
<laughs> Hamza abi ister misin?
Peki burada. Ay götüne sok.
Yok. Kamerim nereye?
<laughs> Anca öyle izlersin. Amına koyayım koy. Kaç var ama.
<laughs> Hamza ya.
Sabah.
Salak herif.
AK'de senden daha iyi var.
Salaksın.
Ben çocuğum.
Çocuğu kırdım.
Bak.
Teşekkür ederim.
Oyundan çıktı.
Önemli değil.
Ay da açmaya gittim ikisinden biri artık.
Bak.
Ben açmaya gittim. <laughs> Hesaba
<laughs> Rekabet.
Ay amına koyayım.
bakılırsa.
Sen bir ES atana kadar koştura 3 ES atabilirim.
Gurursunuz al. Al al.
Yine koydum.
Bir şey diyeceğim almayacak.
Ya koydu mu? Koydum ha.
Tamer mi çıktı? Ulan Tamer'in anasını çok siktik herhalde.
Morali bozuldu ya.
Lan yavaş yavaş.
Oğlum Tamer'i görüyorum. Tamer'e chatten SA yazıyorum.
Oğlum lan sövme.
Tamer ölüyor.
<laughs> Ölme tamam.
Talha.
İkinci
Talha'cım sövmez.
Flash atar götüne sok.
O söyler, o küfür olur.
Burak Ratör.
Oğlum vurdun mu?
Ya durmayın,
Ya.
Abla lütfen yardım et.
durmayın, durmayın.
Kanka sen oyna ya, ben seni destekliyorum. Sana saygı falan.
Base'de bir tane AWP var. Ne koyayım?
Geliyorum abla.
Bombayı sana teslim ediyorum.
Ne kodum SSG'ymiş. Tamam mı?
Kare şu shift'i bırak kare. Shift'i bırak, yemin ederim alacaksın bak Allah.
Hayır. Hayır.
Nerede adam abla?
Hayır.
Ne bileyim oğlum ben.
Biri CT.
Bravo.
City'deydi.
Long var mı?
Ne haber? Prime.
Prime.
Long var mı lan?
Prime.
Arabalaşmak istiyorum. Tırım tırım tırım.
Makinalaşmak istiyorum.
Makinalar.
Makinalaşmak istiyorum. Trum, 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 drak, tik tak.
Bu oyunları kayda almak lazım.
Durum durum tik tak.
Bu kadar eğlenceli oyunları.
Siktir. Vur lan bir tane vur ne olur.
AWP SS'ymiş.
Tamam.
Canından emin olamadım kanka. 80 gibi gözüktü. Dedim vurayım mı vurmayayım mı? Sonra kırmızıymış onu gördüm.
Geçtim ağzına sana challenge. Bu el yarı AWP oynayacaksın, hadi bakayım.
Ne?
Nasıl yani?
Ya yanlışlıkla yayın açtım.
Yarı canlı AWP oynayacaksın.
Allah'ım kayıt alacağım.
Ban yeme lan.
Aa,
Benim kara aptal.
<laughs> Ne yapıyorsun?
ben de Hamza'ya sıkacağım o zaman.
Git longa.
Merhaba. Yiğit.
Bunlar galaba bunlar kardeşim.
Merhaba. Mid'de bir şey var.
Sanki fazladan ağırlığım var kanka.
Bana boş yapmayın ha.
Mid'deki AWP'yi vursanıza ya.
Hangisi kardeşim, şu mu?
Şaka yapayım, şaka yapayım, şaka yapayım.
Ah!
Oo.
Hamza kaç.
Orospu çocuğu.
Aa, yedim.
Yedi bu arada bayağı. Bayağı yedi bu arada.
Seda abla bak elimde ne var?
Diyorum elimde şu an.
Abla pusuyor, Hamza pusuyor.
Nasıl aldım hiçbir fikrim yok.
Nereye koştun? Orospu çocuğu Prime nereye?
<laughs> Beyda abla
Biraz sinirli olabilir.
Ayıp olmuyor mu kral?
bir şeye bak ama.
Sen Megatron'un tarafında mısın?
Abi ne istiyordun? Talha ne istiyordun?
Pitte.
Optimus Prime'e Zülfikar'ı siktim.
Pitte.
Adam traktör değil Terminator mu?
Çok ofansif.
Venedik'i ben siktim.
Kenar.
Orospu çocukları da
Bir tane B kapıda.
Hamza bitti.
Yani B City'den
Tost yaptılar.
bir de long giriş.
geliyor. Bir tanesi de A.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Adam ace'i ver.
İyi Hakan abi.
Merhaba.
Helal lan.
Dum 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 dum.
O da onda da benim silah var amına. Herkese
AWP var ha arkada.
Şey.
Dur bir dakika
İya kan abuda ve iya kan işte.
Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Hakan abi da bir yakın.
Seni duyuyor.
Okey güzel.
Ah senin evladın.
Oha amına koyayım.
Küfür edeceğim ya.
Ya
Aimbotu
Adam kalktı
hakikaten
kapat lan.
attı
yani söversin bu arada.
Aimbotu kapat.
Ben böyle niye oynayamıyorum ya?
Becerikli herifler.
Allah Allah.
Şu bombayı benden alın
Ya sihirli
Tamer
hadi.
parmak.
kaçma Tamer.
Sihirli
Kanka
Derdin kanka.
parmaklar.
bombayı bana versenize de tek başıma B'ye gireceğim.
Al şeyden. Sen yeter ki iyisin bombayı.
Sen tek başına beygir götümü veriyorum lan, hadi bak. Otur
Hadi amına. Bak bombanı
Hadi bak kaydı da var hadi.
Otur götümü vereceğim hadi
Hadi, hadi kaydı da var.
Ben de verebilirim.
bak.
Oo burada AWP var.
Daha büyüdü.
Oğlum kendileri niye yakıyorlar?
Hamza gelirsen amına koyayım. Tek başına gelecek.
Selam.
Hiç
Ben girmiyorum.
Gidiyor.
Ben de vermeyeceğim.
Of.
Hadi aslan parçası.
Altın kaç tane attı gençler.
Tam şımarma, bir tane vuruş attım.
Çınar.
Allah Allah.
Körüm.
Amına koyayım kör oldum.
Bedava desteğe gitti. Bu sayılmaz Yiğit.
Abla sakin ol.
Koş Yiğit önüne.
Aa adam geldi.
Evet yarraydılar. <laughs>
Lan elimde bomba vardı ya.
Ne var acaba elinde?
Yedik.
Ne var acaba elinde?
Bam. Vay!
Hep beraber daha.
Ya
Elinde AWP varmış.
aptal orospu çocuğu.
Yiğit. Oğlum Yiğit sen gene nasıl 8'sin amına koyayım ya.
Kardeşim.
Benim karalık.
Bir pik attım adama piklemeden vurdum adamı.
Yiğit ne yapıyorsun gerçekten?
Ben vurdurmaya
Beyler isteyene AWP, AK.
Hamza bana A A K K K K K.
Geçen el 20 vurdum, böyle 2 ile gidiyorum ama.
Oh, dur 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 kardeşim.
Yerden hangisini beğenirsen al kardeşim.
Ay.
Seç beni. Şu bombayı alın götürüyor sokayım.
Ya ama ne?
Hop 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 seni.
Hadi konuşalım.
Hadi hadi midden çık.
Ya yemedim.
Long koşacak mısınız?
<laughs>
Hayır.
AWP ile mi olur? Ne olur.
Gör.
Ya amına kodum.
Mid kesin AWP var ya.
Arkadaşlar eliyle vurdu. Beni vurdu.
Hay orospu çocuğu.
Sen çok tehlikelisin. Sen bunu buna koydun.
Tutuyorum.
Sen bunu yapıyorsun. Sen vuruyor onu.
Kanka short.
Ya böyle çok götüne soktular beni.
Hamza Arkan.
Biliyorum biliyorum.
Aa, ben de
Oy. Oy.
Oh.
Bilmiyordum oradan geç.
Bu çocuk çıktı geldi tanrı olmuş, bu ne? Evet 4 kill
Yok lan
Hamza'nın kalemde kırdılar.
varmış hadi amına.
alt 2 kill aldı adam da.
Evet öyleymiş, ben bir an şeyle karıştırdım şu Tony ile.
Bu el benim elim amına koyayım.
Aslansın yaparsın.
Bana long'u bıraksanız da ben long gideyim ya.
Uf ben Midrash.
Hamza USB'yi aldın mı?
Midrash atabilir miyim?
Ha, tamam.
Teşekkürler bye.
Aynısı gerçekleşmeden haberin olsun. Hamza var.
Isırırım götünü dön.
Ne oluyor? Ben kaçırdım.
Bir şey götler ısırılıyor.
Long.
B olma ihtimali.
Valla sanki %95 B gibi ya.
Long var galiba.
Bilemedim hani long'da da kişi var ama.
Galiba long.
Ama
Aha çek geliyor.
Ne öyle?
Merhaba.
Tokat. Evet. Kim kaldı? Tamer mi kaldı? Yok, Prime kalmış. Prime.
Durun bıçak durun.
Prime. Adam galiba var.
Lan bir yerden sıkıyor T-Base.
O
Prime.
Oğlum adamla bıçak fight atıyor.
bıçak dedim, bıçak bıçak.
Haritaya bakmıyor. Yok o daha girmez.
<laughs>
Amına koyayım Talha ya.
<laughs>
Sen kimsin oğlum?
Dişim basıyor ya. Kurban olurum bir çocuk seni yaradan.
Canım yok oğlum, hiç canım vardı.
Gördüm zaten, o yüzden sıktım. <laughs> Sikeyim ya. Trabzonlu musun amına? <laughs>
Burnuma bakarsan evet.
Gülmeye bak amına. <laughs> Çok dalga geçiyor bu arada çok.
Joker amına koyayım.
Param sıfır. Sen bu kadar pürüzsüz harcayamam.
Kardeş patladı one more.
Longa flash
Ya alttan almam vuramıyor ya yemin ederim ben.
Ben amına koyayım amına.
Helal.
Helal inşallah ölürsünüz yani ben bilerek gelecek.
Birbirinizi vurup durmayın. Oğlum atılacağız hep beraber lan.
Ace dedim yavşak Ace.
Sıkıntı yok kral.
Ya Hamza.
Tamam.
Ne haber?
Bu silah
İyi.
Sen bana
bana nereden geldi?
Bombayı çektim abi.
az önce ne dedin Hamza? Çok üzücüydü ben pek de.
Yerde silah var, silah almıyor.
Ama bedava M4 buldum.
Bilmiyorum ki. <laughs> Unuttum. Balık hafızam yerine gelmiyor.
Ace atacağım anasını sat.
Ya ben aynı anda mesela 2-3 kişi görüyorum ya böyle böyle.
Merhaba.
Bu sefer
Abla öldü Talha.
İlk geri çık amına koyacağım ha.
Niye hiç B denemiyorlar ya?
Dur bebeğim ben önden gidiyorum.
Kardeşimden kaçmak istiyorum.
A mıydı hepsi? Geleyim mi? Yok.
Kanka darka dikkat.
Lover var, lover var.
Beyler siz savaşın.
Lover'da sen varsın.
Talha T-Base.
Ne yapayım?
Dover biraz mal. Ya tam vermiş.
Vurdu ama.
Var. <laughs>
Sağda.
Ah be hala.
Talha bir an refleks olarak adam monitörde elimle gösteriyorum abi.
Beleş hakem var. Beleş.
Ben mal amına koyacağım zaten ya.
Talha az önce benim ace'imi çaldı.
Bakın CT'ye geçtim, gerizekalıya dönüştüm birden ya.
Abire satsanıza bana bir tane ya.
Attım.
Yemek mi ısmarlayacağım abi
Eyvallah.
Al sana al.
keşke.
Al sana ABS.
Attım attım.
Hayır ben desen niye alsın?
Attım kardeş.
O ne öyle?
Bari ben abiresini küçümsediniz tabi.
Mal.
Oğlum.
Hadi Talha oynat beni yavrum ben.
Millet birbirine oğlum birbirine bak.
Ya attım.
Ali cehennemi <laughs> boyladı.
Kendini yak. Öl sen amına siktirme belanı.
İyi öldün kral, iyi öldün. Sıkıntı yok.
Oğlum bu maç niye kadar hızlı gitti amına koyayım?
Ya daha bırak şu çocuğu.
Amen.
Tamer anne
Hiç demiyorlar hep beraber bir B rushlayalım falan. Hiç öyle bir şeyleri yok yani bu arada.
Anne dedim de ne yapacağım?
Beni bloklama. Amına
Telefon çalıyor abi.
Feyda'yı bloklayın.
Lan long geliyor.
adam öldürmeyeceğim.
Baba Hayır.
Yana yana geldi.
Ben 1-1 oynayacağım ya. One tap one tap. Bırak beni. Beni bırak.
Ha öyle.
Ölmedi.
Allah flashladım.
Ay.
Tony beni vurdu.
Şöyle.
AWP'si varmış bunun. Tony küçüğü sen. Tony beni vurdu.
Tommy ölmeyin.
Vallahi Tamer'in anasını sikemem.
Oğlum oradan bir an Double'dan bizi geçti sanki. Double'da şey amına koyayım. Haritayı unuttum heyecandan.
Peki böyle. İşte bırak siktimi savaştırdı.
Dark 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 dark.
Buna koyayım.
Ah lan.
Abi kapattım adam çıktı lan.
Canım yok.
İlkleri çıktı lan.
Yine
Tam yazdığımın sesini yapabilirim. Şeref Eli Tamer.
peki tam şey
Şerefe bak 6 tane var.
Şerefsiz oldukları için öyle diyor.
<laughs>
Tamer.
Dark
Kral sanki ölen insanlar görüyor. Ay aman yarabbim.
Ölen değil de kanka. Helak olanları gördüm ben.
Aman tanrım.
Ya
Tamer.
Lan
Oo
Aa
adam
Lan adam bomba
bile.
beymiş.
kurdu.
Dark'ta duvar arkası burada.
Aklına gelmiş amına koyayım.
Dark.
Yarım saattir diyorum ki niye B girmiyor bu orospu çocuğu?
Bir daha deme.
Ha, bir daha olmaz.
Orospu çocuğu olduğu için girmiyordu.
Ne yaptınız hepiniz tünele mi gittiniz?
Tamer inşallah.
Tamer iyi bir tane ya.
Kanka çözsene Allah için.
Lan arabada adam arabada oğlum salak.
Oha!
Bak.
Merhaba.
Tamer taktik yaptı.
E bas, E bas. Olduğun yerde E bas. Allah
Benim amacım bomba değil bile. <laughs>
Yani zaten yeniyoruz.
Bunları iyi zorbalayacağım.
Bana bir A biraz.
Neredesin kiraz?
Götüme don alacaklar.
Sana da bir A4. Sen A4 seviyorum. Yiğit sana da bir sana kalmadı. <laughs>
Ya ben.
Yiğit sana kalmış ya. Al.
Abla al al oynayalım ya.
Ya
Gel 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 buraya gel. Şşt, Gel ablam.
Al al.
Şşt, Deagle'ı ver.
Ne?
Şşt.
Al al. Al Hamza.
Aynen verdim verdim. O benim
Bunu aldım.
İstiyorsan bunu al.
Bir
peşimde ya.
Tamam.
de bunu deneyeyim.
Ay.
Al al orada adam var.
lan bak gene amına koyayım düşman sandı beni ya.
Duyuyor yok duyuyorum oğlum.
Hadi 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 hadi.
Oğlum bunlar nereden görüyorum?
A site girdiler bence.
Var falan şurada ya. Ya Dark öldü geliyor. Dark'ta AWP var. Bomba da onda.
Yat yere.
Ay gösterin arkadaşlar.
Ne yaşadım ben az önce?
Bak bak.
Ah,
Ay.
Hamza var ya
Ay.
Ay.
taşak geçiyor adam. Böyle bir şey olamaz bu arada.
ah amına koyayım be.
Geçtim mi Hamza?
Allah için koş.
Kanka site'da insan var.
Amına koyayım. T'deyken ikinci sıradaydım ya. Şu hale bak 4'e gelmiş. Ay.
Ben doğduğumdan beri 5. sıradayım.
Sen adamı 4 vurmuşsun yani. Nasıl yapıyorsun anlamıyorum ki ya. Yap desem
Aa, oğlum
Nasıl yapıyorum?
yapmam ama var ya.
çalmıyor ki çocuğa.
Semi Allah.
Yamyam gibi sesim Allah halim bir de. Aldı bombayı.
Ama bebe benleyken onu zor geçiyor ya. Allah canını alıyor ya onu geçerken çocuk.
Sen neyken değil kanka. İkiden fazla girince öyle oluyor.
Yok oğlum benleyken de aynı.
Ohohoho.
Git amına koyayım.
Hı.
Nerede aynı?
Sen de geldiğinde onu yap.
Orada oluyor.
Barettasını da aldım. Siyah barettası var bu skin'in.
Bir saniye.
Oğlum bende niye 2344 hasar var lan? Niye?
Neyse nasıl alıyorsunuz şöyle.
O AK attı enayi.
Bir şey alabilir miyim? M4A1. S.
Bilmem alabilir misin?
Ya yeter be. Şş, karı.
Silah ver. Silah ver.
Ben alabilir miyim?
Silah ver. Lan.
Ama ben zaten fakirim amına koyayım.
Hain köpek.
He dur. Sana AK attım ya Kiral dur gel.
Almadığım için param yok.
Kral bu bıçaklar ne zamandır mermi atıyor?
Oha.
Ay amına. <chuckles>
Long 1 artık var.
Hamza oyunu uzatsana ya.
Hamza 3v1 bıçak.
3v1 mi?
Hamza valla.
<laughs>
Hamza inanmıyor 3v1 amına don bile alamaz o sana.
Hamza oyunu uzatsana.
Oh.
Of.
Almayacağım zaten.
Ya ya.
Bombayı çözmeyeceğim ki.
Oğlum ben Hamza'ya bıçak atacağım demedim ki. Bıçakla 3v1 atladım.
Ha, burada.
Sizin belirtileri.
Allahu Ekber.
Allah
Hı.
Allah Allah ya.
Ah be. B'ye bas. <laughs>
Ben gideceğim longa, ben gideceğim longa
Adamlara hep şey vurmuşum bu arada.
Son 28 vurmuş.
pompalıyla oturacağım.
Seda abla şu Haşmet Deagle'ını bir alabilir miyim? Bir tadına bakayım mı?
Ya senin köpeğin, köpeğin al. O pain olsun.
Bana sana dedi değil mi? Bana demedi. Yavşak.
Al senin olsun.
Ay.
Ben Seda abla deyince hep şey Beyda abla mı diyorum, Beyda abla. Şimdi niye bak oğlum ben anlamadım.
Pardon.
Aa!
Ölün lan olur.
Özür uçuş, özür uçuş. Birader sen Deagle oynama amına koyayım olur mu ya?
Ne haber? Bakayım bana.
Ama ben
Ağlamayacaksın kardeşim. Bu el böyle. Bu el böyle.
Nasıl ölmüyor ya? Bilen var mı? Bak şimdi aklını alayım mı?
Orası şu roket atıyor ya.
Oğlum sen korkunç bir insansın ya.
Haber taşıyor mu ne lan?
Yam yam.
Şuna kutularını alayım ya.
Bilmiyorum kanka. Daha elime M4 A1 sürmedim. İnşallah sürmem. Gel değişelim. Bu sefer de onunla vuracağım.
Ömer rapor.
Bak ha aldın mı? Şurada bir yerde almış da.
AWP ile rush atacağım.
Al abla al. Al al.
Amer report. Amer reporu.
Ya vuramadım ya. Hep vurmak istiyorum.
Amına kodum.
Kanka galiba geliyorlar. Evet long.
Abi geldiler abi.
Geliyorlar abi.
Abi geldiler abi.
Botun gözükmüyor. Botun gözükmüyor.
Kutudan dene.
Gözükmüyor.
Yiğit kutudan ne?
Tutuyor lan tutuyor.
Oğlum ölün lan. Almayın oğlum roundu.
Nerede geliyor?
Dur dur. Alma alma.
Niye?
Alma roundu alma.
Hayır alacağım.
Ay niye?
Alma kanka.
Tamam daha ne alacağım ya?
Ya dur Hamza alın round'u ya sıkılma.
Tamam. Bence bitirmeyek lan uzatak.
Ya bitirin ya.
Oo.
Yok yok bitirin aga ya.
Kardeş.
Talha yoruldu.
Oğlum Reko sıkacağım mı?
Beni vur.
Tamer'in şimdi comeback atacak görecek Hamza.
Benim sonucum hoş, hoş, kısacası ailem hepimiz buradayız. Oynarız sabah akşam CSGO, kopuk mu koyayım? Şimdi tanıtayım size muz düşkünü gorilleri. Muz muz goril Hamza bilici piç taşır bizleri. Memo dayımız var takıma bazlar verir. İmam kuru. Büyük goril Hasan susmuyor, hep bir bahanesi var. Terörist goril Eyda MP5'ler an darbe yapabilir. Ramazan yine tek gerçek Diablo diye ağlıyor. Emrah yine alt tapta Rise Online oyunu oynuyor. Ramazan yine tek gerçek Diablo diye ağlıyor. Emrah yine alt tapta Rise Online oyunu oynuyor. Hatta anne goril Seda sadece AWP ile etrafta dolaşır. Boş boş. İmansız goril Talha kutsal kitaplara söver. İmansız Subay beyimiz yine AK ile uzuna koşuyor. Ahmet Bey dürbünüyle etrafa bakıyor çaresizce. Uykucu Enes saat 10'da uyumaya gidiyor. Rizeli Mustafa'nın yine götü başı ayrı oynuyor. Sinirli Seko millete saldırıp yine bese istiyor. Nefer Reis Mert Efe'yi susturmaya çalışıyor. Susmadı.
Ramazan yine tek gerçek Diablo diye ağlıyor. Emrah yine alt tab'ta Rise Online oyunu oynuyor. Ramazan yine tek gerçek Diablo diye ağlıyor.